Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Çorum'dan ihbar üzerine aldığımız şeker kızımız, güzel kızımız.
Hiçli.
Ona marul getirdik yine. Bayağı bir çoktu yedi. Boynundaki ipi soran arkadaşlar olmuş. Bu 50 metre uzunluğunda bir ip. Bakım evinin yanındaki meralık alanlara bağlıyoruz. Her zaman yerini değiştiriyoruz. Böyle güzel güzel otları yemesi için hem de açık alanda yayılması için. Değerli arkadaşlar, bu canımızın sırtında, ondan sonra boynunda ve yüzünde balta sopası kırmışlar. Çorum'da her gittiği evden kovulmuş, dayak yemiş, kovulmuş. Hatta köylüler kurtlar yesin diye ormana atmışlar. Ondan sonra tekrardan açlıktan geri gelmiş. Açlıktan, susuzluktan. En sonunda ihbar edildi ve biz korumaya aldık. 3-4 aydır da bizde. İlk geldiğinde durumu çok kötüydü. Ağzında, yüzünde, hatta hala üst çenesinde bir sıkıntı var. Ama buna şükür yani daha iyi şu an durumu. Ağzında, yüzünde, her tarafında yaralar vardı. Bacaklarında da yaralar vardı. Durumu gayet iyi. Keyfi yerinde şu an. Değerli arkadaşlar, tedavideki canlar için desteklerinizi bekliyoruz. Çok zor durumdayız. İyi günler dilerim.